iPhone'da kişiye özel titreşim ve zil sesi yapabileceğini biliyor muydun? Hadi gelin bunu nasıl yapacağımıza beraber bakalım. İlk önce kişiler uygulamamızı açıyoruz. Titreşimini veya zil sesini veya ikisini birden özelleştireceğimiz kişiyi buluyoruz ve sağ üst köşeden düzenle diyoruz. Aşağı doğru indiğimizde zil sesi bölümünü göreceğiz. Zil sesi bölümüne tıkladığımız zaman burada dokunuşlar bölümü var. Dokunuşlar bölümü herhangi bir ayar yapmamışsak saptanmış da istersek farklı titreşim biçimlerinden seçebiliriz ya da en altta yeni titreşim yarat bölümünden kişiye özel titreşimimizi ekrana dokunarak yapabiliriz. Sol alt köşeden bu yaptığımız titreşimi tekrar dinliyoruz. Eğer yaptığımız titreşimi beğendiysek kaydet diyebiliriz ya da yeni bir kayıt yapmak için sağ alt köşeden kayıt yap tuşuna basabiliriz. Kaydet dedikten sonra kişiye özel titreşimimizi kullanmaya başlayabiliriz. Şimdi kişiye özel zil sesini nasıl ayarlayacağız ona bakalım. Aynı bölümde titreşimi ayarladıktan sonra burada mağaza seçeneğini görüyoruz. Burada ton mağazasına tıkladığımız zaman iTunes üzerinden bize müzik seçeneklerini gösteriyor. Buradan eğer beğendik ve satın almaya karar verdiysek, özel bir kişiye atamak istiyorsak kişiye ata dediğimiz zaman rehberimiz açılıyor ve rehberimizden atamak istediğimiz kişiyi seçiyoruz. Belirli bir kişiye bu şekilde zil sesini atayabiliriz. Videoyu beğenip kaydetmeyi ve ihtiyacı olan bir arkadaşına göndermeyi unutma.